Sarı Kırmızılı kulüpten yapılan açıklamada, Kemerburgaz Metin Oktay tesislerinde teknik direktör Okan Buruk yönetiminde gerçekleştirilen idmanın topla ısınmayla başladığı belirtildi. Üçerli grup halinde sekiz E iki pasla devam eden idmanın taktik çalışmayla sona erdiği aktarıldı. Victor Osimhen'in antrenmanın ilk bölümünde takımla, sonrasında fizyoterapist ve atletik performans uzmanı eşliğinde sahada özel bir program dahilinde çalıştığı aktarıldı. Yunus Akgün'ün ise salon ve sahada bireysel çalışmalarını sürdürdüğü ifade edildi. Berkan Kutlu, Kaan Ayhan ve Mario Lemina'nın tedavilerinin ardından bireysel çalışmalarına başladığı, Singo ve Jakobs'un ise günü tedaviyle geçirdiği kaydedildi. Galatasaray, yarın yapacağı antrenmanla hazırlıklarına devam edecek.